Çok az kaldı canlarım, çok az kaldı kavuşmamıza. Can hızlı iyileşiyor. Yürümeye başladı mı? Daha değil. Ama yakındır bence. Bugün okula bile gitti. E, vallahi çok iyi haber var ama. E, tabii oğlum, insan hayattan bezmemesi lazım. Ama sağlam da beslenmesi lazım. <laughs> Allah'ım ya düşündüğü şeye bak yine aklı yemekte. Şişt, bizden de çok selam söyle ha. Tamam söylerim. Eve ziyarete de geliriz. Hediye de alırız. Çok iyi fikir ha. Can çok sevinecek. Günaydın çocuklar. Sağ olun. Sağ olun. Oturun yerlerinizi. Üf, ders başlıyor ya. <laughs> söyle Memo. Hocam bir insan yapmadığı bir şey yüzünden azar işitir mi? Yani azar işitmemeli. Neden sordun? Hocam ödevimi yapmadım da. <laughs> Muzip memo demek ki tekrar geri döndü. O zaman ilk sözü sınavına seni alayım. Hadi bakalım tahtaya. Hadi. Yandık ya. Hadi hadi. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun Can. Umarım en yakın zamanda iyileşirsin Can. E Tabii ki iyileşecek. Değil mi Can? Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Çok sağ ol. Yoksa bir daha yürüyemeyecek misin? Yürüyeceğim tabii. Başta hep öyle söyleyip kandırırlar. Ya senden gerçeği saklıyorlarsa? Sen ne biliyorsun ki? Şu haline bakılırsa beni bir daha canın istediği gibi dövemeyeceksin. Sen sussana artık. Artık kimseye kabadayılık da yapamayacaksın. Çok üzüldüm senin için. Bana bak. İşte hayatın geri kalanında böyle birileri seni hep korumak zorunda kalacak. Hemen defol git buradan fena yaparım seni. Birazcık tertip düzen küçük bey. Çok mu şey istiyoruz gerçekten? Ya benden canımı iste ama tertibimizden isteme yani beni bilmiyor sanki. Sonra bunu geçeceğim geldi mi? Çoktan geldi. Çoktan mı? Niye erken gelmiş ki? Bir şey anlatmadı. Sadece bir daha okula gitmeyeceğini söyledi. bir daha okula gitmeyeceğim demişsin. Evet dedim. Neden? Bir şey mi oldu? Söylesene. Bir şey demediler. Onu söyle. Bak beni kandıramazsın. Ben senin kardeşimim. Bir derdin varsa söyle bana. Anlasana ne oldu okulda? mi adamı. Öyle bakmasana. Bana baksana. Söyle. Bir tane çocuk var okulda. Önceden kavga etmiştik. Ee? O bana dalga geçti. Sakatlığımla. Dalga mı geçti? Oğlum be, onu var ya, geçtiği dalga da boğarım ha. Şimdi tam sana benzedim, ola ben. Zaten öyleydik. Ama bir farklı. Şimdi zaman. Bence de. O çocuğu var ya. Göstereceğim günlük, kardeşimle kala geçmek neymiş görecek o. çocuk beyler, hazır mısınız? Okula geç kalacaksınız. Tamam matmazel geliyoruz. Geçmiş olsun can. Kantinden bir şey ister misin? Meyve suyu falan verir mi sana? Can. Tuvalete götüreyim mi seni? Derste altına falan kaçırırsın. Aman ha. Sen kendi işe baksana ya. Ayakkabılarını da bağlayayım mı Can? Can, tekerlekli hayat nasıl? Alışabildin mi? Sen, sen Can değilsin. Aa. Aa. Ne oldu? Ha? Bırak. Ne oldu? Bırak. Ha? Ne? Şimdi buluşsana. Bırak. Var mı lan delikanlılıkta? Sakat adamla dalga geçmek ya. Var mı lan? Var mı? Var bir daha yapmayacağım. Bırak. Yap. yap bakalım lan yiyorsa yap. Ben de seni girip dönmekten usanmam. Al sana. Aa. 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 Bırak. Bırak. Bir daha canlı dalga olursa bütün mahalleyi toplar giderim he. Ah Memo, kimseyi dövmek yok diye daha kaç kere söyleyeceğim. Gidip kardeşin okulunda nasıl kavga çıkarırsın? Ya baba ne yapayım yani kardeşim sadece beni korumak için geldi. Çocuklar bak, çocuklar. Bir daha böyle bir durum olduğunda kaba kuvvete başvurmuyorsunuz. Gidip derhal durumu öğretmenlerinize söylüyorsunuz. Öğretmene söylemek geçici bir çözüm baba. Doğrusu yılının başını küçük genetmek. Ben de öyle yaptım. Kavga hiçbir şeyin çözümü olamaz Memo. Kaba kuvvet sorunları büyütür, çözmez. Bak, bir daha böyle bir şey duymayacağım yoksa külahları değişiriz. Anlaşıldı mı? Babam çok kızacak demiştim. Aman! Kızarsa kızsın ne olacak? Kızdı diyencilerimiz mi döküldü ya? Bir kere bu bana olsa sen yapmaz mısın aynısını? Yaparım. Hem de o biçim. İşte bu kardeşler birbiri için kavga eder oğlum. Onu da yapmayacaksak ne anlamı kaldı kardeşliğin? Ama o... iyi ki benim kardeşimsin. Velayet davasından önce ara karar için mahkemeye başvurabiliriz Dilek Hanım. Bu süreçte mahkeme çocuklarınıza ihtiyatlı tedbir koyabilir. Yani? Ne demek bu? Bu şu demek Dilek Hanım, ee, mahkeme çocuklarınızdan birini size verebilir. Öyle mi? Birini bari alabileceğim, öyle mi? Kuvvetle muhtemel. Ah, harika. O zaman benimle kalacak. En azından biri. O zaman hemen, hemen işlemlere başlayalım. Tamam, anlaştık. Niye topu dışarı attın? Boş ver ya aman. Canım çok sıkıldı zaten. Ama çok daha iyi bir fikrim var. Ne o? Dışarı çıkalım mı? Olur. Sen duyarsan haber verirsin. İnsanlık namına. Buyur. Can! Buradaki işimiz bitti gidiyoruz Gel.